Euro D Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Fransa'da lise çağındaki öğrenciler seçmeli yabancı dilde Türkçeyi de tercih edebiliyor. Özellikle Türk kökenli öğrenciler arasında Türkçe'ye ilgi giderek artıyor. Yeni eğitim öğretim yılında Türkçe derslerine katılmak isteyenlerin acele etmesi gerekirken kayıtlar bu ayın sonunda bitiyor.
Türkçeyi daha iyi konuşmak istiyorlar.
Türkçe derslerine katılıyorum. Türkçemin daha bir genişlemesi için Türkiye'ye gittiğimde aramızdaki farklar fazla belli olmasın. Sonuçta biz de Avrupa'da doğduk, büyüdük.
Avrupa'da doğup büyüseler de onlar Türk. Türkçeyi de iyi konuşmak istiyorlar.
3 senedir Türkçe dersine gidiyorum. Türkçemi düzeltmek için, Türkiye'de daha iyi konuşmak için.
3 senedir Türkçe okulundayım. Türkçemin ilerlediğini düşünüyorum. Türk arkadaşlarım da Türkçe dersine gelmelerini tavsiye ediyorum.
Türkçe dersi Fransa'daki liselerde 1995 yılında seçmeli yabancı dil olarak müfredata alındı. İlk yıllarda 13 kişi Türkçe dersine kayıt yaptırdı. Bu sayı zaman içinde 8.000'e ulaştı.
Türkçe dersleri Fransa çapında meslek liselerinde, genel liselerde, teknolojik liselerde, ayrıca liseden sonraki 2 yıllık üniversite eğitimine denk düşen yüksek tekniker diploması yapanlar için geçerli ve bu diplomayı yapan öğrencilerimiz Türkçeden seçmeli yabancı olarak sınava girme hakkına sahipler.
Müfredatta olsa da bazı okulların kayıt formlarında Türkçe dil seçeneği görünmüyor.
Türkçe dersleri Fransız eğitim programında yabancı dil olarak öngörülmüşken bazı liselerde Türkçe dersleri kayıt forumlarında gözükmüyor ya da bazı lise idareleri Türkçe öğretmeni kendi okullarında bulunmasına rağmen o dersi gözükür vaziyette kayıt formüllerine kaydetmiyor. Bu nedenle Türkçe dersi almak isteyen birçok öğrenci o okulda Türkçe dersi olmadığını düşünerek seçemiyor.
İşte bu düşünce yanlış. Formda yer almasa bile Türkçe dersi alabilirsiniz.
Eğer Türkçe öğrenmek isteyen öğrenciler var ise bugünlerde okul idarelerine gidip kayıt formlarına yabancı dil olarak almak istedikleri İngilizce, Almanca, İspanyolcanın yanı sıra Türkçeyi de ikinci dil, hatta birinci dil olarak kaydedebilirler.
Seçmeli yabancı Türkçe dersi için öğrencilerin okullarına Eylül ayının sonuna kadar kayıt yaptırması gerekiyor.
Almancı Tiyatro Festivali 31 Ağustos'tan bu yana göçü anlatıyor. Etkinliğin film günleri ise ünlü Türk yönetmen Fatih Akın'ın belgesel filmiyle başladı. Geri dönmeyi unutanlar etkinlikte buluştu.
Original und das Türkische ist untertitelt.
Almancı Tiyatro Festivali 50. yılında göçü anlatıyor.
Göç hikayeleri sanata Almanya'daki ikinci ve üçüncü kuşak sanatçılara çoğu kez ilham oldu. İşte o sanatçılardan biri. Festivalin Film Günleri etkinliği Berlin'de ödüllü yönetmen Fatih Akın'ın belgeseliyle açıldı. O, Geri Dönmeyi Unuttuk isimli belgeselinde göçü annesi ve babasına anlattırdı. Belgesel izlendi ve geri dönmeyi unutanlar sahnedeydi. Baba Enver Akın, göçün ilk yıllarında Türkiye'ye döneceği günlerin planlarını yapıyormuş.
O eskidendi. O eskiden öyle diyorduk. Hani diyorduk yani bir gün dönmek istiyorduk. Hatta bu belgeselin başında da öyle söylüyorum ben, hani 3 sene çalışacaktım. Biraz ağları büyütecektik, tekneyi büyütecektik. Ama artık öyle bir düşüncemiz yok. Artık biz buralıyız yani.
Ünlü yönetmenin annesi Hadiye Akınsa göçün ardından Almanya'daki Türk gençleriyle gurur duyduğunu ifade ediyor.
Türk gençlerine bakıyorum, çoğu doktor, öğretmen, özellikle öğretmen çok fazla. Ben de öğretmen olduğum için onları kalpten tebrik ediyorum. Gençlere bakıyorum, doktor, öğretmen, avukat ve bunun içinde başarılı olduğuna inanıyorum.
Yönetmen Fatih Akın'ın göç algısı ise farklı.
Yani zaten göçle bir şey kalmadı ki bu dünyada. Yani globalizm. Artık bunu aslında globalizm demek lazım. Yani şimdi göç çok klasik, yani aslında böyle bir, evet, klasik bir kelime.
Almancı Tiyatro Festivali 31 Ekim'e kadar sürecek.
Devam eden bir festival. 2 ayda toplam 150 etkinlik var. Bunun 50'si sadece film serileri. Hem 70'li yılların arabesk sinemasından hem 70'li yılların Almanya'da çekilmiş belgesellerinden. Bundan öte Muhsin Ertuğrul'un 1920'de Berlin'de çektiği sessiz siyah beyaz bir film, piyano eşliğinde, Tevfik Başer'in filmleri.
Filmler, tiyatro oyunları, edebiyat eserleri tek bir şeyi 50. yılında Türkiye'den Almanya'ya göçü anlatacak.
Türkiye okulda tanıtılacak. Almanya'nın Delmenhorst kentinde devletin kurumu olan Halk Okulu bu yılki programına Türkiye'yi de aldı. Tanıtım programı bir yıl sürecek.
Kannst du kommen? Kannst du übersetzen noch?
Almanya'nın Delmenhorst kentinde devletin kurumlarından biri olan Volkshochschule Halk Okulu'ndan Türkiye tanıtımı.
Deutschland gibt es 950 Volkshochschulen
Bu yılki programına Türkiye'nin de tanıtımını da alan Halk Okulu'nun bu etkinliği bir yıl boyunca devam edecek.
und Zeichenkursus Fotos aus der Türkei.
Halk Okulu eğitmenlerinden Doktor Annegret Helmers ile Marietta Binarehsen düzenledikleri basın toplantısında programla ilgili bilgi verdiler.
Grund haben, aber auch zum Beispiel.
Amaç 9000 Türk'ün yaşadığı kentte Halk Okulu'na Türkleri de çekmek. Türkiye'yi tanıtım etkinliklerinde konferanslar, seminerler, resim sergileri düzenlenecek, Türk mutfağı tanıtılacak.
New York'un en saygın galerilerinin bulunduğu Chelsea'de ilk Türk galerisi açıldı. Galeride 5'i Türkiye'den, 5'i de Amerika'dan olmak üzere 10 sanatçının eserleri sergilendi.
New York Chelsea'de ilk Türk galerisi açıldı. Galeri C24 alışılmış Amerikan ve Avrupa şehirlerinin dışından gelen seçkin çağdaş sanat eserlerini sunmak üzere tasarlandı.
Bu yaklaşık 1-1,5 sene önce düşünülen bir projeydi. Bu bulunduğumuz yerde yaklaşık 1200 metrekare büyüklüğünde inşaatı maşallah bir yıla yakın sürdü.
Ama sonunda bitmiş ve ilk Türk galerisi C24 açılmıştı. Galeride 5'i Türkiye'den, 5'i de Amerika'dan olmak üzere toplam 10 sanatçının eseri sergileniyor.
Artık tabii sanatın ülkesi yok diyoruz ama Türk sanatçılarının da içinde olduğu, daha çok internasyonel sanatın New York'a getirdiğimiz ve burada değişiklik yaratacak sanatçıların bir kapısı olmaya çalışıyoruz.
Galerideki serginin kuratörlüğünü 8. İstanbul Bienali'nin de kuratörlüğünü yapan Dan Cameron yaptı. Sergi 22 Ekim 2011'e kadar sanatseverlerin beğenisine sunulacak. Euro D Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yarın yine Avrupa'nın ve dünyanın dört bir yanından haberlerle karşınızda olacağız. Bize ulaşmak isterseniz adresimiz eurodhaber@kanald.com.tr. İyi akşamlar diliyoruz efendim. Hoşçakalın.